Evet, Millet İttifakı'nın deprem özel gündemli toplantısı sona erdi ve işte az önce o toplantı sonrasında açıkladıkları ortak metinden öne çıkan bazı detayları sizlerle aktardık. İktidara yönelik çok ciddi bir eleştiri olduğunu söyleyebiliriz. Bunları konuşacağız ve Ankara stüdyomuzda Ankara temsilcimiz Artı TV Kemal Avcı'yla tüm bu detayların üstünden bir kez daha geçeceğiz diyelim. Kemal Avcı, metini okuduk ve gerçekten en başından beri söylenilen birçok eleştiri yer alıyor. Hatta benim gözümden kaçmadıysa neredeyse hemen hemen her konuya değinmişler. Yani borsanın kapatılmamasından işte uzaktan eğitime vesaireye kadar. Sen ne düşünüyorsun bu deprem özel toplantısı ile ilgili?
Merhaba Denizcan, iyi yayınlar öncelikle. Yalnız seste bir sorun var. Tam anlayamadım seni ama bu toplantı sonrası yayınlanan metne ilişkin birkaç şey söylemek istiyorum. Bunun zaten detaylarını da yayında aktardık. Bunlara ek olarak bir uyarı var Altılı Masa'nın ortak metninde. Afet bölgelerinde yabancılara ev, arsa ve arazi satışı yasaklanmalıdır deniyor. Bölgenin yeniden imarı esnasında Hatay başta olmak üzere demografik ve sosyal yapının korunması büyük önem arz etmektedir. Özellikle bu konunun takipçisiyiz deniliyor. Yine çalışmaların ortaklaştırılması için bir komisyon kuruluyor. Şu ana kadar her parti deprem bölgesinde ayrı bir çalışma yürütüyordu. Bu çalışmaları koordine etmek ve tek elde toplamak için bir deprem komisyonu kurulmasına karar verildi. Üniversitelerde uzakta eğitime geçilmişti. Buna da tepki gösteriliyor. Bu karardan dönülmesi isteniyor. Tabii en önemli şey bir sonraki toplantının 2 Mart Perşembe günü Saadet Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleşeceğinin belirtilmesi. Bu çok önemli. Çünkü bu toplantıda, yani 2 Mart'taki toplantıda Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayını netleştirecek. Aslında 13 Şubat'taki toplantıda bu konu görüşülüp bir sonuca bağlanacaktı. Ancak deprem nedeniyle liderler deprem bölgesine gitmişti ve bu toplantı ertelenmişti. Bunun tarihi belli oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adı ortak aday olarak öne çıkıyor. Masada İyi Parti dışında Kılıçdaroğlu'na itiraz yok. Hatta Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin genel başkanları açıkça desteklerini de ifade etmişlerdi. Deva ve Gelecek Partisi'nden de bir itiraz yok. Ancak İyi Parti Kılıçdaroğlu'nun adaylığına itiraz ediyor. Kılıçdaroğlu'yla kazanamayabilecekleri yönündeki kaygılarını dile getiriyorlar. Her ne kadar bu söyleniyorsa da bunun dışında bir takım politik hesaplar, oy kaygıları da var. Bu altı parti her ne kadar Millet İttifakı ya da altılı masa olarak bir işbirliği yapıyorsa da aynı zamanda birbirleriyle de bir rekabet var. Partiler arasında oy geçişleri oluyor. Özellikle Ege ve Akdeniz'de Atatürkçü, seküler, milliyetçi bir seçmen kitlesi var ve bu seçmen kitlesi CHP ve İYİ Parti arasında kolayca yer değiştirebiliyor. İYİ Parti'nin yaptığı birçok ankette Kılıçdaroğlu'nun aday olması halinde burada İYİ Parti'den CHP'ye önemli bir oy kaydığını tespit etmiş durumda İYİ Parti. Bunu bir İYİ Parti yetkilisi bana söylemişti. Kılıçdaroğlu'nun aday olmamış göründüğü anketlerde ise birkaç puan İYİ Parti'nin oylarının daha yüksek çıktığını ifade etmişti. Ama artık yavaş yavaş Türkiye seçim sürecine giriyor. Her ne kadar seçimin ertelenmesinden bahsedilse de öyle görünüyor ki Mayıs'ta, evet, Mayıs'ta 14 Mayıs'ta seçim yapılacağını söylemişti AKP, ancak deprem nedeniyle bu tarihin ertelenebileceği söyleniyor.
Evet, en önemli konulardan biri de bu.
Bunu da ilk olarak Bülent Arınç dile getirmişti ve muhalefet buna çok tepki göstermişti. Bunu bir sivil darbe olarak yorumlamıştı ve AKP adına Bülent Arınç'ın bu açıklamayı yaptığını, AKP'nin bu şekilde bir zemin yoklaması yaptığını söylemişti. Ancak AKP sözcüsü Ömer Çelik bu iddiaları reddetti ve Bülent Arınç'ın bu açıklamalarının kendi şahsi açıklamaları olduğunu söyledi. Ancak evet seçimler 14 Mayıs'ta yapılacaktır da demedi. Bizim aldığımız bilgilere göre AKP 14 Mayıs, mümkünse 14 Mayıs, olmuyorsa 18 Haziran'da, yani normal zamanda, normal takviminde ya da bir hafta daha geciktirerek 25 Haziran'da seçime gitmek istiyor. Aslında bu konuda henüz net bir karar verilmiş değil. Çeşitli seçenekler masaya yatırılmış ve üzerinde değerlendirme yapılıyor. Ancak seçimin birkaç ay ertelenmesi çok AKP'nin işine gelmeyecek gibi görünüyor. Çünkü AKP zaten bir seçim ekonomisi uygulamaya koydu. Asgari ücreti 8500 lira yaptı, emekli maaşlarını arttırdı, memur maaşlarına zam yaptı. İşte EYT'liler önümüzdeki günlerde EYT meselesi meclise gelecek. Dolayısıyla bunlar yaza kadar etkisini yitirecek ve sonbaharda yapılacak bir seçime AKP'nin elinde bir şey yok. Yani kullanabileceği bir şey yok. Dolayısıyla depremin de etkisiyle zaten krizde olan ekonomi daha da kötüleşecek, koşullar daha da ağırlaşacak. AKP bunu kendisi için çok uygun görmüyor. Şu an parti içerisindeki eğilim seçimleri mümkünse 14 Mayıs değilse 18 ya da 25 Haziran'da yapmak yönünde. Ancak dediğim gibi henüz son karar verilmiş değil. Son kararı Erdoğan verecek. AKP tüm bu senaryoları, tüm bu alternatifleri masaya yatırıp değerlendiriyor. Bu konuda da önümüzdeki günlerde de seçimin ne zaman yapılacağı meselesi netleşecektir.
Şimdi sen de söyledin aslında 18 Haziran ve 14 Mayıs AKP içerisinde konuşulan iki tarih olarak öne çıkıyor. Peki buna muhalefet partileri neler söylüyordu? Bir de onu hatırlayalım.
Evet, muhalefet partisi seçimlerin aslında 14 Mayıs'ta yapılması yönündeki görüşlerini sürdürüyorlar. Yani AKP seçimler 14 Mayıs'ta yapılsın dendiğinde muhalefet buna karşı çıkmamıştı. Yani seçimlerin bir süre erkene alınmasına itiraz etmemişti. Muhalefet hala bu noktada seçimlerin 14 Mayıs'ta yapılmasına itiraz etmiyorlar ama seçimlerin zamanında yapılmasına da herhangi bir itirazları yok. Çünkü deprem bölgesi 10 il etkilendi. Önemli can kayıpları var. Seçmen kitlesinde yer değiştirmeler var. Kendi bulunduğu mahallesinden başka mahalleye göçmek zorunda olanlar, başka illere göçmek zorunda olanlar var. Bunların kayıtlarının tutulması, seçmen kütüklerinin yenilenmesi gibi birçok teknik mesele de var. Dolayısıyla eğer 14 Mayıs'a yetişmezse seçimler, muhalefet 18 Haziran tarihine de itiraz etmiyor. Önceliği bir an önce seçimin yapılması 14 Mayıs, ama teknik olarak bu mümkün değil ise 18 Haziran'da da seçimin yapılmasına destek veriyor. Ancak seçimlerin daha ileri bir tarihe ertelenmesine muhalefet şiddetle itiraz ediyor. Bunun siyasi bir darbe olacağını söylüyor. Anayasayı aykırı olduğunu söylüyor. Anayasada seçimleri ertelemenin tek bir şartı var. O da savaş, deprem, doğal afet gibi gerekçeler seçimin ertelenmesi için yeterli değil. Anayasada böyle bir hüküm yok. Dolayısıyla muhalefet partileri seçimin ertelenmesine kesinlikle karşı çıkıyorlar. Seçimin 14 Mayıs ya da 18 Haziran tarihlerinde birinde yapılmasına ise herhangi bir itirazları yok.
Hı hı. Peki 2 Mart'taki toplantıda aday açıklanacak mı? Ne diyorlar?
Evet, 2 Mart'taki toplantıda adayı artık açıklamaları gerekecek. Çünkü seçimler eğer 14 Mayıs'ta yapılacaksa 10 Mart'ta da zaten seçim takvimi başlayacak.
Hı hı.
Önlerinde çok fazla bir zaman yok. Seçim 14 Mayıs'ta değil 18 Haziran'da yapılsa bile artık birkaç ay kaldığı için kamuoyundan da bu altılı masayı oluşturan partilerin tabanında da artık beklentiler giderek yükseliyor. Sabırlar biraz zorlanıyor. Bir an önce adayı artık görmek istiyor seçmen. Dolayısıyla 2 Mart'taki toplantıda bence adayı netleştireceklerdir. Belki o toplantıda açıklamayabilirler. 2 Mart'tan adayı netleştirip açıklamayabilirler. Birkaç gün sonra özel bir toplantıyla, özel bir lansmanla da bunun tanıtımını, duyurusunu yapabilirler. Ama 2 Mart'taki toplantıda ben çok büyük bir ihtimalle Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını netleştireceğini ve bu ismin de çok büyük bir ihtimalle CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olacağını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz Kemal Avcı değerlendirmelerin için.